Diş bölümünden başlıyoruz. Burası labium superior, labium inferior. E, iki dudak arasındaki açıklığa rima oris deniyor. Kenarlarda birleştiği yerlere commissura labiarum. E, şu dudağın üstündeki burunla birleşen orta noktaya ise filtrum adı veriliyor. Onu makette sorabilirler mi bilmiyorum da neyse. Şuradaki dişlerle dudaklar arasında kalan bölüm vestibulum oris. E, ağız içindeki boşluk cavitas oris propria. Burada e, damağın tabanını oluşturan palatum durum'u görüyoruz. Burası devamında palatum molle olarak devam ediyor ve sonunda uvula palatina olarak sonlanıyor. Ee, burada dile bakacak olursak dil lingua, burası apex lingua, dorsum lingua ve radix lingua. Burada e, tonsiller var. E, tonsilla lingualis olmak üzere. E, şurada bir e, kanal var. Bu kanalda canalis incisivus adı veriliyor. Buradaki kaslardan biraz bahsedelim. Musculus e, genioglossus bu kas. Şurada e, bu hyoid kemikle mandibulanın bu çıkıntısı arasında kalan musculus e, geniohyoideus. En altta ise küçük olan mylohyoideus kası var. E, şuradan şeylere geçelim. Uvula palatina'dan e, bittiği yerden şurada ön tarafta ve arka tarafta iki tane e, arkusumuz var. Öndeki arcus palatoglossus, arkadaki arcus palatopharyngeus. Bu iki yapının ortada oluşturduğu boşluğa e, fossa tonsillaris adı veriliyor ve bu boşlukta da tonsilla palatina yer alıyor. Yani bademcik. Biraz şeyden başla pharynx'e geçelim. Burası nasofarinx bölümü, burada orofarinx bölümü, burası da laryngofarinx bölümü. E, orofarinx'te önemli yapı olarak e, ostium pharyngeum tuba auditiva'yı sayabiliriz. Burada yine bir tonsilimiz var. Tonsilla pharyngealis var. E, pharynx'in arka taraftaki şurada gördüğümüz bir kas tabakası var. Buna da musculus constrictor pharyngealis adı veriliyor. E, şuradaki açıklık e, aditus laryngis mi? Aditus Bir dakika. Evet, aditus laryngis. Aditus laryngis'i görüyoruz. Buradaki açıklık. Şuradaki vokal katlantılar plica vocalis adını alıyor.
Onun üstündeki neydi?
Onun üstündekinin şeyde önemi yok. O dördüncü blokta soruluyor. Burada e, e, cartilago thyroidea'yı görüyoruz. Şuradaysa onun hemen altında yerleşense arkalı önlü olan e, cartilago cricoidea'yı görüyoruz. Burada e, laryngopharynx özofagus olarak devam ediyor. Buradan başka söyleyeceğim bir şey yok.